Evet, altmış üç kez topla buluştu. yüzde doksan beş pas isabeti var. üç e, hata yaptı. Bu bunlardan biri üçte iki uzun pas. Hava topu sekizde beş, zaten bir doksan üç boyu var. beş uzaklaştırma, bir top kaptı, bir şut engelledi ki o engellediği şut, ha orada tam vuruş değildi.
Şeye Yusuf'u çaprazda
altmış ikinci dakikada Yusuf'un böyle girdiği pozisyonda çok kritik bir müdahale yaptı.
not aldım özel, yıldız koydum.
Aynen.
Yusuf çaprazdan karşı karşıyaydı. Sarısı varken o müdahaleyi ceza sahası içinde yapmak kolay değil.
Evet.
Nokta atışı topa dokundu, kornere attı. O müdahale çok kritikti.
Evet.
Valla dediğim gibi bütün isminde ne varsa sahanın içinde bugün gösterdi.
Doğru, Yiğit Efe Demir hakikaten.
Beklenti üstünde oynadı. Hiç sırıtmadı. Topla da rahattı bu arada. Hani öyle panik panik ben hiçbir şeyini görmedim.
Evet.
Maşallah diyelim. Ee, sonuçta yaşı da yirmi bir. Hani o kadar da on yedi on sekiz falan değil.
Çok da evet.
Sonuçta Süper Lig'de de oynamış olduğu maçlar var. Ama bu seviyede bugün ihtiyaç duyuldu. Karşılığını net bir şekilde verdi. Yani hiç sırıtmadı sahada. Hiç.
Yani ben hocam stoper rotasyonuna girerim dedi, değil mi?
Evet, oynatabilirsin beni hocam dedi.
Evet. Bir şeyde riskli bir müdahalesi oldu asıl. Ee,
Aa, orada topa dokunmadı. Hakem görse ikinci sarıdan onu diyorsun değil mi?
evet, hakem evet ellili, ellili dakikalar, şu elli dördüncü dakikadaki şu hakem korner verdi.
Korner vermişti.
Allah'tan topa dokundu gibi gördü, yoksa ikinci sarı çıkabilirdi orada.
O biraz sıkıntılı pozisyondu.
Evet.
Allah'tan var karışamıyor. Pozisyon geçti öyle. O kadarı da olur hani.
Evet.
Ama yani şimdi maç önünde belki ister istemez ilk defa oynuyorsun bu seviyede, tedirgin olabilirsin yani.
E olur canım, aynen.
Bir basit hata yapar, golü yedirir gibi.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey sunmadı imaj yani. Güvenilir bir stoper olduğunu gösterdi.
Evet. Ee,